Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyinden herkese iyi günler gençler. Farklı Kadro Yayınları TYT Soru Bankası soru çözümleriyle devam ediyoruz. Başlayalım. Ben Ahmet Hoca arkadaşlar. Evet, bir bileşiğimiz var, bir grafik var. Grafikle alakalı durumdan hangileri bulunabilir şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Birinci ve ikinci bileşikle alakalı bazı bilgiler verilmiş. O zaman X ve Y yazalım, değil mi? X'in kütlesi birinci bileşikte ne kadarmış arkadaşlar? Bileşiğin kütlesi 15 gramsa 7 gram X'e 8 gram Y'dir. 23 gram bileşik olduğuna göre 7 gram X'e 16 gramlık bir Y'miz vardır. Toplamı 23 olduğu için doğru. Bileşikler arasındaki katlı oran bulunabilir. Mesela hemen Y'ler arasındaki oran 1 bölü 2. Birinci, ikinci bileşiğin elementlerinin kütlece birleşme oranı ne yapılabilir? Bulunabilir. Gördüğünüz gibi X ve Y belli. Birinci bileşiğin formülü verilirse, yani X, A, Y, B diye bu adamın X2, Y3 sallıyorum. Verilirse ikinci bileşiğin atom sayısı ne yapılabilir arkadaşlar? Halihazırda hepsi bulunmuş olabilir. Bileşikteki oksijen en zengin olandan oksijen en fakir olana. Şimdi oksijenleri kıyaslayacaksanız o zaman kromları ne yapacaksınız? Eşitleyeceksiniz. 2 de eşitlersek arkadaşlar 2 ile çarparsak, burayı 1 ile çarparsak burası sanki şöyle olmuş gibi düşünebilirsiniz. Burayı da şöyle olmuş gibi. Burayı da arkadaşlar Cr2O3 olarak yazabilirsiniz. Oksijene en zengin olan hangisi olur? O zaman 4 olur. Yani ikinci hikaye olur. En fakir olan da 1 olacağı için 3 araya girecektir. 2, 3, 1 şeklinde cevabımız B olarak karşımıza çıkar. Evet, yukarıdaki kutularda verilen bileşiklerin hangi ikisi arasında karbon arasındaki oran 3/8'dir şeklinde bir durum söylüyor arkadaşlar. Tek tek bakmamız gerekiyor. A, B arasındaki orana bakarsam bizden ne istiyor? Karbon arasındaki katlı oran istediği için hidrojenleri sabit tutacağım. Hidrojenleri sabit tutarsam karbon arasındaki oran 2/3 olur. Aradığım şey bu değil. D ve E arasındaki duruma bakarsam, B şıkkına bakarsam D ve E'de katlı oran arkadaşlar yok böyle bir şey. Çünkü oksijenler yok. C ve F'ye bakarsam içerisindekiden farklı cins element olduğu için katlı oran olmaz. B ve D'ye bakarsam, B ve D'ye bakarsam arkadaşlar pardon. C2H2 aldım. Bir de C3H8 aldım. Karbon arasındaki oranı bulmam için hidrojenleri sabit tutmam lazım. Bakın 8/3 olarak cevabı buluyorum arkadaşlar.
X2YA bileşinin Y'nin kütlesi katlı oran yasasına göre Y'nin kütlesinin 2,5 katıdır diyor. Y'nin katlı oranı soruyor. Bakın X'leri sabit tutmamız lazım ki Y'ler arasındaki katlı oranı bulabilirim. O zaman arkadaşlar biz ne yapacağız? X'leri sabit tutmak için burayı B ile burayı 2 ile çarpacağız. AB çarpımı bölü 4 eşittir 2,5'muş. AB çarpımı kaç olduğunu görüyorsunuz? 10 olduğunu görüyorsunuz. CH4 ve C3H6 bileşeninin karbonlar arasındaki katlı oran. Şimdi CH4 ve C3H6 hidrojenleri sabit tutarsam burayı 3, burayı 2 ile çarparım. Karbonlar arasındaki oran 3, 1, 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Diyor ki oksijen elementler arasındaki katlı oranı birbirine eşitmiş. O zaman N2O ile NOx yazdım. Azotları sabit tutmam için burayı 2 ile çarptım. Oksijen arasındaki oran 1 bölü 2x oldu. İşte bu 1 bölü 2 eşit olduğu için cevabımız kaç olur arkadaşlar? 1 olarak karşımıza gelmektedir şeklinde söyleyebiliriz. Peki devam edelim diğer sorumuzda. Ve son sorumuz. Yukarıdaki X, Y elementlerinin bileşiklerinin X, Y kütlesi verilmiş. Buna bağlı olarak da arkadaşlar tablo şeklinde bir şey yapalım. X, Y birinci bileşikte X ne kadar? 7 gram X'imiz var. 20 gram Y'miz var. Diğerinde kaç gram X'imiz var? 14 grama 16 gram. Okey. Eşit miktarda X ile birleşen X'leri eşit tutarsam burayı 2 ile çarparım. Burayı da 2 ile çarparım. O zaman Y'ler arasındaki oran 40 bölü 16'dan 8'e bölersem arkadaşlar buradan katlı oranı mı soruyor? 8'e bölersem 5, 5 bölü 2 olarak karşımıza geliyor. Birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye oranı değil, tam tersi arkadaşlar bu. 14 gram X ile 30 gram Y'den ikinci bileşikte 54 gram, bakın 14 gram X'ten 30 gram ikinci bileşik 54 gram birinci bileşik elde edilir diyor. 14 gram X ile arkadaşlar gördüğümüz üzere 14 gramlık X ile alakalı durumda evet. 30 gram bileşik oluştu mu? Evet, buradan 14 gram 16 gram olursa evet 30 gram oluyor. Toplam 30 oluyor. Doğru. 54 gram birinci bileşik oluşur diyor. Bakın 14 ile 40'ı toplarsam 54 de burada olur. Birinci bileşiğin formülü XY2 ise ikinci bileşiğin formülü pardon arkadaşlar. İkinci bileşiğin formülü bize ne verilmiş? Şuradan hemen silelim. İkinci bileşiğin formülü ne verilmiş? XY2'ymiş. Tamam. Birinci bileşiğin formülü nedir diye hemen yapalım. İkinci bileşiğin formülü buysa o zaman x bölü 2'ye eşittir. 14 bölü 16 olarak yazarsam 8 2'ye böl 7 bölü 4 olarak atom ağırlıkları oranı. X, A, Y, B yazarsam A çarpı X bölü B çarpı Y olarak yazarsam kütlece oranı kaçtı bu adamın? 7 bölü 20 idi. X bölü Y oranı kaçtı? X bölü Y oranı arkadaşlar 7 bölü 4'tü. 7 bölü 4'ü yerine yazarsam 1'e 5 çıkar. 2'ye 5 değil de 1'e 5 şeklinde. O zaman cevabımız B olarak karşımıza gelmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.